Kaporta ve boya kontrolü, gözle anlamanın yolu. Aracı güneş altında veya güçlü ışıkta incele. Kapı, çamurluk, tavan gibi bölgelerde renk tonu farkı, portakal kabuğu efekti veya gölgelenme varsa lokal boya olabilir. Elinle yüzeye yatay bak, pürüz veya dalga fark ediyorsan macun vardır. Magnet veya boya kalınlık ölçer cihazı varsa kullan, profesyonel ekspertiz gerekmeden fikir verir. Beğen ve abone ol. Şasi ve direklerde kaynak, kesik veya eğilme var mı? Aracın en kritik kısmı iskeletidir. Kaputu, bagajı ve kapı içlerini aç, kaynak izleri, kalın boya tabakası veya yamalar görüyorsan araç darbe almıştır. Direkler ve şasi dümdüz olmalı. Ufak lokal işlem sorun değil ama taşıyıcı parçada işlem varsa uzak dur. Lastiklerin durumu ve üretim tarihi. Lastik diş derinliği üç milimetre altına düştüyse değiştirilmelidir. Yanaklarda çatlak veya balon varsa tehlikelidir. Ayrıca lastik üzerindeki D A T kodunun son dört hanesi üretim haftası ve yılıdır. Örneğin, üç bin yirmi iki eşittir iki bin yirmi ikinin otuzuncu haftası. dört yıldan eski lastikler sertleşir, fren mesafesini uzatır. Cam ve farlarda değişim veya çatlak izleri. Ön camın köşesinde markalar yazar. Bütün camlarda aynı marka yazıyorsa orijinaldir, farklıysa değişmiştir. Farlar matlaşmış veya içi buğuluysa darbe veya su sızdırma ihtimali vardır. Bunlar küçük detaylar gibi görünür ama aracın geçmişini anlatır. Motor yağı ve soğutma suyu kontrolü. Kaputu aç, motor yağ çubuğunu çek, rengi siyaha yakınsa değişim zamanı geçmiş. Yağ kapağında beyaz köpük varsa su karışmış olabilir, bu konta yanığı belirtisidir. Radyatör suyuna bak, soğukken temiz ve renklidir, çamurlu veya kahverengi değilse sağlıklıdır. Küçük bir şişede yedek su bulundurmak da iyi alışkanlıktır. Motor çalışırken ses ve duman kontrolü. Aracı çalıştır, dikkatle dinle. Rölanti dengesizse, titreme veya metal sürtme sesi varsa ciddi sorun olabilir. Egzozdan çıkan duman rengine bak, mavi duman, yağ yakıyor. Beyaz duman, su yanıyor. Siyah duman, fazla yakıt yakıyor. Kısa sürede kesilmeyen duman, masraf habercisidir. Direksiyon, fren ve debriyaj tepkileri, dikey trafik ışıkları. Test sürüşü yap. Direksiyon sağa sola çevrilirken ses gelmemeli. Fren pedalına bastığında titreme varsa diskler yamuktur. Debriyaj yukarıda kavruyorsa balata bitmek üzeredir. Yolda düz giderken direksiyon eğik duruyorsa rota ayarı bozuk olabilir. Bu testleri yapmadan araba almak, göz kapalı imza atmak gibidir. İç mekan, kullanım izleriyle kilometreyi karşılaştır. Direksiyon, vites topuzu, pedal lastikleri aşınmış ama kilometre düşükse şüphelen. Kol dayama, döşeme ve düğmelerin yıpranma oranı kilometreyle orantılı olmalı. Araç elli bin km'de ama direksiyon parlaksa, ya kilometre düşürülmüştür ya da çok şehir içi kullanılmıştır.
Evraklar ve şase numarası uyumunu kontrol et. Ruhsat üzerindeki şase numarasıyla kaput altındaki veya ön camın altındaki numara birebir aynı olmalı. Eksik ya da kazınmış görünüyorsa uzak dur. Ayrıca, tramer, hasar sorgulama kaydını mutlaka al, ufak kazalar sorun değil ama, pert kayıtlı veya ağır hasarlı araçlar uzun vadede problem yaratır. Ekspertiz ve test sürüşü olmadan asla imza atma. Ne kadar bilgili olursan ol, profesyonel ekspertiz gözünden kaçan detaylar olabilir. Ekspertiz raporu, motor, boya, fren ve elektronik sistemleri ölçer. Ayrıca mutlaka kısa bir test sürüşü yap, araç motor sıcakken de, soğukken de nasıl davranıyor gör. Bu adım, binlerce lira masrafı önler. Beğen ve abone ol.